Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta anime dövüşçüsü olacağız arkadaşlar. Bugün yanımda Hamza var. Hoş geldin kanka. Arkadaşlar bugün, Allah yanlışlıkla şey yaptım. Bugün anime dövüşçüsü olacağız. Arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Biz bu oyunu önceden oynuyorduk. Yani bayağı kasıldık. Ben otuz dört level'ım, Hamza kırk bir level. Güçlerimiz falan var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bütün güçlerimi göstereyim size şöyle. Dedim hem bunun videosunu çekmeyi düşünüyordum ve şu yani düşünüyordum. Ama dedim en baştan başlarsak biraz sorun, yani sıkıcı olabilir dedim. O yüzden biraz kasılalım dedik ve biraz kasılalım derken bayağı kasılmış gibi görünüyoruz biz. <laughs> Hadi gel kanka direkt gidelim. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yer, biz kaldığımız yerden devam edeceğiz ve zaten oyunu buradan başlatıyor size. İlk burada dövüş yapıyorsunuz ama biz hemen kaldığımız yere gidelim. Arkadaşlar bu arada daha çok videonun gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bunun devamının gelmesini istiyorsanız on like istiyorum arkadaşlar. on like'da bunun devamını çekeceğim. Ve arkadaşlar görüntülemelerim iyi oluyor ama dedim like'larım gerçekten çok az oluyor ve bu beni biraz üzüyor. Videolarımı izleyip beğeniyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Neyse ben şimdi şu yıldız şekline hemen gideyim, geliyorum. Hadi kanka tekne aldım ben, çabuk gel. Gel benim tekneye binelim. Tekne zıplıyor. <laughs> Atla Hamza. Gidelim. Lan ne oldu? Lan binemiyorum. Heh bindim, hadi atla gidelim. Yemin bende de zıplıyor kanka. Şuna bak. Evet geldik zaten, çok az kaldı. E e e vakka vakka. <laughs> Evet hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Daha burası değil bizim yer. Biz şimdi lavlı yere gideceğiz. Lavlı yerdeyiz çünkü. Biz kimleri kestik? Naruto falan kestik arkadaşlar. Zaten oyuna başlarsanız zaten ilk size neler yapmanız gerektiğini söylüyor. Biz buradakileri kestik. O yüzden burada hiç şey yapmamıza gerek yok bizim. Hemen şöyle lavlı yere geldik. Daha lavlı yeri hiç kesemedik. En son işte burayı kestik. Başka da bir yer kesemedik.
Evet. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zevkli bir oyun. Şey, ismini zaten yazarım, hatta linkini açıklamalara koyarım. Direkt ulaşabilirsiniz linke gidip. Çok zevkli bir oyun gerçekten. Şimdi hemen buradan join diyelim ve başlayalım. Evet. Şu an benim on bir K şeyim varmış kanka. Onunu. Kanka bunlar çok fazla. Ben şuradan bayağı bir Hashirama alacağım. Oradan bir de Itachi alalım biraz. Bayağı alacağım hatta, biraz falan dedim ama bayağı alacağım. Bize yardım etsinler. Paramın hepsini harcayacağım. Tamam. Ama bunlar biraz güçsüz gibi duruyor kanka. Hemen baksana, şu Kelon denilen adam hemen öldü. Ya da biz bayağı güçlüyüz. <laughs> Ben yine alıyorum kanka Hashirama falan. Yani Itachi de alalım. Alıyorum bayağı. Bayağı da aldım. Evet arkadaşlar, şimdi sadece boss kaldı. Bayağıdır uğraşıyoruz. Bizim güç, çok güçlü değiliz demek ki. Şimdi bir sürü şey alacağız ve hem onlar da alacak boss hem biz de alacağız. Yıldız da biriktirdik yirmi bine kadar. Evet, ben şu an spam edemiyorum kanka. Gel gel gel, boss'u daldıralım gel. Boss'umuzun canı bayağı fazla. Saldırın Hashiramalar. Bayağı Itachi aldım ben. Arkadaşlar ben yine buraları kesiyorum. Boss'u kestiğimde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ve boss'umuzun canı bayağı az kaldı. Arkadaşlar bu arada bu video bu boss'u kestikten sonra bitecek ve bitti. Ama bunu on like gelirse bunun daha uzunluğu ve devamını çekeceğiz. Ve güzel bir güç geldi bize. Bunu az sonra deneriz. Aha evet, biz story moduna geçtik. Bakalım şimdi story modumuza. Bu oyunun story'si çok güzel. Evet, ben çıplağım. Çok güzel.
Aha. <laughs> Çıplağım lan ben. Evet, coşuyoruz şu an. Çok güzel ya bu oyunun şeyleri. Arkadaşlar bu oyundaki amacımız bir tane pembe kadın var kötü. Onun için işte böyle ruhlar katıyorlar arkadaşlar karakterlerin. Onu çıkarmaya çalışıyoruz. Mesela Goku'nunkisini çıkardık. Bununkini çıkardığımız gibi. Şimdi arkadaşlar şu gücümüzü deneyelim. Videonun sonuna geleceğiz. Dediğim gibi bu video biraz kısa oldu ama on like gelirse bunun devamını ve daha uzunluğunu çekeceğim. Şimdi hemen bir gücümüze bakalım. Yeni gelen gücümüze. Ben şunu çıkaracağım. Çok beğenmiyorum bunu çünkü. Bunu çıkar, bunu tak. Şimdi bakalım nasıl bir şey. Oha, bayağı iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça <laughs> Hoşçakalın. Bay bay.